Bostanlı sürücü kursu olaraktan simülatör eğitimini verdikten sonra doğru kalkış nasıl yapılır? Yani burada doğru kalkış arkadaşlar 5 maddeden oluşmaktadır. Birinci aşamamız bizim nedir? Kontak anahtarı. Aracımızın çalışır olması lazım. Arkadaşım ayağını debriyaja frene basalım. Birinci neydi? Kontağımızı çalıştırıyoruz. İkinci olaraktan çalıştırdıktan sonra vitesimizi atacağız. Vitesimiz neydi bizim? Kalkış vitesimiz her zaman 1. 1 attıktan sonra üçüncü olarak el freni ne yapacağız? İndireceğiz. İndirdik. Dördüncü olaraktan sola sinyal vereceğiz. Sinyalimizi verelim. Beşinci olarak ve sol aynayı ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz ve doğru kalkışımızı yapmış oluyoruz. Yani baktığınızda yarım ay şeklinde hareket ediyoruz. Dururken ise tam tersine ne yapıyoruz? Önce sağ aynayı kontrol ediyoruz. Sağ sinyal veriyoruz. Sağ sinyal verelim. Daha sonra el frenimizi kaldırıyoruz. Aracımızı boşalıyoruz ve kontağı kapatıyoruz. Evet. Şimdi kalkış yapıyoruz. Evet. Kontak. Evet. Aracımız çalıştı. 2. Vitesimizi 1 aldık. 3. El frenimizi indirdik. 4. Sola sinyal verdik. 5. Aynamızı kontrol ettik ve devam ediyoruz sürüşe. Bu kuralı yaparsak aracımızı kalkışlarda unutmayız. Kalkışlarda yanlış vitesle kalkış yapmayız. Ve sürüşe devam ediyoruz. Şimdi burada ışıklarda dururken önce debriyaja bastığımızda aracımız ne yapacak? Akacak. Freni yavaş yine dokunuyoruz. Yeterli.